Destur! Ne diye bağırışır durursunuz? Ben de haceyim. Hatırınızdan çıkarmayasınız. Ben selayeti devralmış isem başkasına da lüzum yok idir.
Alparslan Büyük Selçuklu dizimizin yeni bölümü bol savaşlı ve hüzünlü bir bölüm olacaktır. Alparslan Bey yavaş yavaş zafere doğru gidiyor. Başında Kutalmış ve Süleyman gibi belalar olan Alparslan Bey ikisinden de kurtulacaktır. Bir iki bölüm sonra diziye yeni bir karakter katılabilir arkadaşlar. Buna hazırlıklı olun. Bu karakterin kız olma ihtimali ise çok yüksek gözüküyor. Yeni bölümde Tekfur Grigor artık yavaş yavaş sonunun geldiğini anlayacak. Alparslan Bey Melikşah'ın büyüdüğünü anladığı vakit dizide Tekiş'in doğacağına dair bilgiler vermeye başlayacaktır. Yeni bölüm çok heyecanlı gelecektir. Sizlere diziler hakkında daha fazla bilgi verebilmemiz için lütfen bize abone olarak videomuzu beğenerek destek çıkın arkadaşlar.